Kapat telefonu. Şakalarınız komik mi sizce ha? Sizce komik mi? Peki benim şakama ne diyeceksiniz? Zır zır. Alo. Efendim. Mordecai ve Rigby'nin ev telefonunu kullanması yasak mı? Tamam.
Ki emniğiniz Türk grubunuzdan gelecek. bin dokuz yüz seksenler aradı. Cep telefonlarını geri istiyorlar.
Aa! Sahiden iple çekiyorum.
Dostum, hepimiz arabada acayip hava basarız.
Evet, kesin.
Yüzümde bir şey mi var ha?
Ee, hayır.
O zaman bakmayı birader.
Hayır! Bekle! Diplomamı aldım! Geri gel!
Diplomada yazım hatası var.
Ha?
Diploma.
İşte bu çekiç gerçekmiş. Dostum onunla fotoğrafımı... Ya! Hayır kardeşim.
Kalemi fedaiden mi isteyeceksin?
Ne var canım, bir soracağım işte.
Dostum, kalemini alabilir miyim?
Hayır.
Bize yardım edebilecek birilerini tanıyan var mı? Herhangi biri. Herhangi biri olur.
Ha, yardım edebilecek birini tanıyorum.
Annenden söz ediyorsan kovulursun.
Annem!
Git buradan.
Buna değerdi.
Evleniyoruz Bob ve Linda.
Damadın mı yoksa gelinin mi yakınısınız?
Ee, pastası olanın.
Biz sadece havai fişek almaya geldik.
Ne almaya?
Ha, havai fişek almaya.
Sanırım adamı doğru duymadım. Sen ne dediğini duydun mu?
Havai fişek dedi patron.
Ah, havai fişek demek. Ah,
O bir cep telefonu mu?
Cep telefonu yasak, okuma bilmiyor musun?
Hiç bozuğum yok.
Get out the way, get out the way, bitch, get out the way.
Buraya kadar. Darto'nun dünyası berbat değil.
Evet ama kostümün öyle.
Güzel yoldan denedik. Şimdi sıra Skips'in yolundan denemeye geldi.
Aa,
Hadi kızlar, iki tıngırdatın da görelim.
En kısa zamanda evin banyosunu temizlemeniz gerekiyor. Hemen.
E, şu anda öğle molasındayız.
Bakın, eğer iki dakika içinde burada olmazsanız kovulursunuz.
Ver şunu bana. Bundan daha çok saygıyı hak ediyoruz Benson. Bunu anladığın zaman belki işe dönebiliriz, tamam mı?
Rigby, Mordecai.
Saygı!
<laughs> Bu parti işe yaramaz demiştim.
Sanırım mekan burası. Ee, affedersiniz, burada parti var sanıyorduk.
Ben arabayı yıkamayacağım.
Benson, neden çalışmıyorsun?
Çünkü canım istemiyor.
İşinin başına dön yoksa seni kovarım.
Öyle mi? Kovsana.
O şapkayı size satamam. Durum kontrolümün dışında.
Aa, sen bana şu omleti versene.
Efendim yapmayın.
O omlet buraya gelecek.
Kıyafet kuralı mı?
Evet, siyah kravat, ceket.
Ceket mi? Sanırım rüzgar montum vardı.
Ne? Gömlek ve ayakkabı istendiğini de hatırlatmama gerek var mı?
Oh, tabii ki hayır, bunu biliyorum. Şimdi bu tamamen bir espri ama gömleğin temiz olması gerek, öyle değil mi?
Ne? Ben hayatımda bu kadar saçma bir soru duymadım. Ne dediğinizin farkında mısınız?
Biz mi?
Evet, bu parkın sorunu. Hep birlikte çalışmalıyız.
Bunun benimle hiçbir ilgisi yok. İş saatinden sonra parkta olan şeyler sizin sorununuz. Tamam, bu parkın sorunu.
Neden hiçbir şey olmuyor?
Çünkü hala şekere ihtiyacım var kardeşim.
Ne?
Buradaki herkes adına konuşuyorum ki bunu dostun olduğun için yapıyoruz.
Sağ olun çocuklar.
Onu pek iyi tanımıyorum.
Evet. Bir daha sandalye dizmeyeceğiz. Bir daha sandalye dizmeyeceğiz.
Sandalyeleri dizin yeter.
Bunun gibi bir özel eğlenceyi kim sever sence? Anne!
Beş papel ödünç alabilir miyim?
Bak Rigby, korkacak bir şey yok. Bak İngilizler ne kadar sakin ve düzgün insanlar.
Ne haber müdür? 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 Ne haber müdür?
Başka bilet yok adamım. Sadece iki kişilik paramız var.
Ama sözleşmemiz vardı.
Uuu, metal yumruk.
Metal yumruk.
Hayır.
Bize neler oluyor böyle? Bana hiç şeker vermiyorsun. Bir şey mi yaptım ben?
Evet. Dünyaya geldin.
Vay canına.
Ama ben bir güreşçiyim. Hem zaten bu sahte demiştiniz.
Sahte mi? Kim buna sahte dedi?
Onlar.
Bu sahte mi?
Hayır, olamaz.
Peki ya sen küçük dostum? Sence bu sahte mi?
Aa, hayır.
Kim o?
Biziz.
Ne istiyorsunuz?
Televizyonunu ödünç almak.
Neden?
Çünkü çekici yenmek üzereyiz.
Ne? Kimse çekice erişemez. Bu imkansız.